Gözlerin kaldı ellerimde, ellerin
Gözlerin kaldı ellerimde, senin ellerin kaldı.
seni düşündüm sabah olmadan.
Seni düşündüm sabah olmadan.
Evet arkadaşlar, heyecanlıyız, ümitliyiz.
Evet arkadaşlar.
Biz de.
Liverpool karşısında Galatasaray'a başarılar diliyoruz Galatasaray'ımıza.
Bir çıt e, rotasyon var gibi Liverpool'da. Tabii ki bu bir şey etkilemiyor ama inşallah güzel bir sonuçla ayrılırız.
O bizi bir umutlandırdı.
Biz de sağlamız.
Haydi cimbom diyoruz o zaman.
Biz de sağlamız.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Çok iyi lan. Yürü.
Gol!
Lan at bunu.
Gol! Ya sikeyim ya!
Ya ben amına koyacağım ya. Ya ya kaleye vur amına koyayım ya erken pas ver. Sikeceğim, daha nereye gidiyorsun ya?
Abi ya ya nasıl bir kontrol? Niye açıyorsun topu ayağından ya?
Çekil. Çok iyi.
Sen destekçi misin?
Destekçi gibisin.
Ya bu ibne ne istiyor biliyor musun?
Abi çok şeyim ya. Vallahi bak. Yani bu arada şey kafasındayım ben. Öyle çok kaçık bir spo- skor olmayacaksa buradayız ya.
Kafa kap.
<laughs>
Abi bir de kafa kafaya gitsin ki Beşiktaş maçına yorgun gidelim istiyor biraz da bu.
Yok yok vallahi öyle değil.
Eee.
Öyle gideceksek yani puan alın ama.
Satranç.
Ya sen...
Satranç oynuyor.
Size de bir şey söylenmiyor ki.
Hayır.
Birader.
<laughs>
Allah'tan fizik var.
Lavuk çok fazla birader ya.
Ben söylüyorum da.
Aklını aldı vallahi aklını aldı. Bravo!
Oo.
Bravo! Müthiş, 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 müthiş.
Amına koyayım.
Çok iyi.
Bu tür pozisyonları evet atlatacağız.
Vallahi müthiş pozisyonda.
Müthiş, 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 müthiş.
Çok iyi lan.
Yedi Szoboszlai, yedi Szoboszlai.
Harika.
Penaltı.
Penaltı!
Penaltı.
Penaltı!
Penaltı.
Penaltı! Penaltı!
Hadi be. İşte bu be.
Penaltı! Penaltı!
İşte bu lan.
Penaltı! İşte bu! Çak, çak.
Hadi birader, hadi birader, hadi ya.
Sarı! Sarı ver!
Kırmızı.
Sarı ver!
Şampiyon.
Oo.
Oha! Oh oh ben hem sağ hem... Aa inanılacak gibi değil. Hadi ya bir kere de gülelim ya hadi ya.
Neyi bekliyor lan?
Atar ya, bir şey olmaz. Hadi Osi, hadi Osi.
Gol! Gol be! Gol be! Gol!
Oh!
İşte bu! İşte bu! Gol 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 olacak olacak
Olacak, olacak amına koyayım.
Kahve dökülecek diye var ya böyle.
olacak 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 aslanım benim aslanım. Allah'ım ne olur bugün yüzümüz gülsün ne olur ya Rabbim ya. Yüzde yüz bak yüzde yüz pozisyon çıktı.
Şimdi anladım ne dediğini.
Dönüşü. Vallahi öyleydi.
Madem <laughs> bizim tempo Süper Lig'e şeye uymuyor, Şampiyonlar Ligi'ne, biz onları Süper Lig'e çekeriz amına.
Biz onlara.
Komik mi lan, neye gülüyorsun?
Komik tabi amcık. Oğlum.
<laughs> Bugün Çanakkale gezip geçilmez oynadık. bir sıfır koyduk. Baştan başladık her şeye dayı.
Çok şey değiştirir.
İnanılmaz. Ve birader hiçbir şey yok, yapma sen ya.
Aa!
Klepan Turpan kim bu?
<laughs>
Kim bu?
Oo.
O mu?
Nusret kim bu? <clears throat> Yiyoruz mu?
Liverpool'un gol Liverpool'un golü izleyelim.
<laughs>
Gelin Liverpool. Bilgi, bilgi falan aldım yok, sakin ol.
Aa!
Ha? Nerede?
Bana bana bana. <laughs>
O kadar.
Verdi.
Al.
Faul bizde. Bizde.
<clears throat> O kadar ya.
Bunu oyna.
Terleyeceğim bugün. Kel!
<laughs>
Terleyeceğim.
Kart. Kart. Kart bu.
Müthiş, müthiş, müthiş.
Şu sıra dualarlayız ya.
Abi bu lavuk böyle bir lavuk sana çarpsa yemin ediyorum üç gün hastaneden çıkamazsın bak, yemin ediyorum.
Ya onu var ya tek tokatla bayıltmazsam siksinler beni ya.
Öyle mi?
Çok iyi.
Oo.
Çok
Hakem de devam dedi hakem.
Ah be.
Mesafede ayak uzatmış amına koyayım. Burada bizimki aldığı için mi suçlu? Tamam biraz taban vardı. O da uzatmış. Devam, yok bir şey.
O da yapıyor, o da yapıyor birader. Bence burada karar.
Ha. Öl sen de ya. Kırışacağız. Vallahi bugün kırışacağız sen. yetmiş yetmiş beşte.
yatıracağım seni yere, öyle çekeceğim ben seni işte. Olele. Aha gol.
Aferin. Vur.
Gol! Verdi! Verdi! Ver!
Kart kart yok.
Penaltı!
Faul, faul de.
Ananı sikeyim ya.
Birader. Kart amına koyayım ya.
Kart baba, aynen kart.
Ne oluyor amına koyayım ya?
Abi kart ya. Kart, gözünü seveyim kart ya. Lan yeter, vermiyor ya.
Dışarıda orada bir şey yok da.
Dışarıda, yüzde yüz dışarıda. Yine Torreira.
Amına koyayım ya.
Ulan çevirin be!
Böyle açı mı olur ya?
Amınıza koyayım ya.
Avradınızı sikeyim ya. Avradınızı sikeyim ya.
Böyle açı mı olur amına koyayım ya?
Ananızı sikeyim ya.
Maç izlemeye çalışıyoruz ya.
Vallahi böyle bir şey yok ya.
Penaltı mı var lan? Dur diyor.
He?
Hayır.
Nasıl bitirdi? Devam ediyor, akıyor ya.
Hayır ya. Bir mevzu var, bir şey var.
El var galiba.
Ananı avradını sikeyim ya.
Amına koyayım, orta sahadan açı gösteriyor bana ya.
Aptal oğlum bunlar ya.
Penaltı mı bu amına?
Amına böyle yapıyoruz, böyle görmeye çalışıyoruz amına koyayım ya.
Penaltı mı amına koyayım?
Aferin oğlum be.
Harikasın.
Haydi be oğlum be. Haydi be oğlum be.
Çok bekledi o ya.
Ah be birader ya.
Kim o?
Ah be birader ya. Gözünü yağını yiyeyim Osimhen ya.
Ne, neden biliyor musun?
Yüzde yüzlük gitti ya.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Yüzde yüzlük gitti ya. Ya vur ya ver.
Şunun kararsızlığında kaldı. Yeterince açmadı ya kendini.
Ama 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 Yunus gerideydi abi.
Vermeli miyim, vurmalı mıyım? Ona karar veremedi bir türlü.
Abi fark etmiyor ya. Bu kadar bekleyemezsin amına koyayım. Adamın geleceğini nasıl tahmin edemezsin? Yayla değilsin ki. Vereceksin artık, bir karar vereceksin orada. Ya patlatacaksın kaleye sert ya vereceksin amına koyayım.
Bu Konate tam kazma ha.
Hadi oğlum!
Haydi.
Yürü oğlum!
Haydi Allah. Haydi.
Lan yürü lan! Ah be birader be!
Yapamayacaktı belliydi. Yapamayacaktı belliydi. Yapamayacaktı belliydi.
Ah be, kalede de değilmiş amına koyayım ya.
Dağıldı dağıldı. Koşuşu dağıldı.
Allah birader kalede de değilmiş ya.
Koşuşu da aldı abi. Daha bak burada ilk tık tıkı yap, tıkı yapsa dik gidecek zaten kaleye de.
Of. Amına koyayım, bu faul değil mi birader?
Ya az önce Torreira'nın pozisyonunda Oo birader bunu da atlıyorsan biz de hiç yoktan yere Lemina'ya sarı verdi.
Torreira'nın pozisyonuyla Oo amına koyayım ya.
Yoktan yere yani. Sarı verdi bir de. Ya aklını ayarını sikeyim senin ben amına kodum hakemi ya. Abi bu kadar ya bu kadar basit sarı çıkar mı ya?
Orospu çocuğu ya.
Şimdi bir de üstüne şey geldi amına koyayım şimdi Salah geldi.
Bilerek yaptılar zaten birader. İkinci yarının başından beri tabi bu, bu bir teknik aslında yani. Jakobs'u sürekli yordu Frimpong'la. Yordu yordu yordu.
Tabii canım ya.
Şimdi Salah'a soktu.
Şimdi sen soktun bir tane.
İlkay çok iyi oynuyor bu arada.
İlkay'ın ikincisi olsa keşke yani onu diyecektim ben de.
Evet. Çok iyi oynuyor ama yoruldu birader.
Keşke iki, iki tane İlkay olsa.
Gerginiz amına koyayım ya. Şakalar yap.
Gözlerin, gözlerin beni benden alan.
Beni. Aferin Jakobs be.
Bir şey olur mu amına?
Dinlendirin birader, hemen başlamayın ya.
elli aldı.
El var ya.
Ah be birader offside verdi. Full sinyal veririz o zaman.
Şu an şu an yetmiş beş dakika Liverpool'a karşı yapılabileceğin en iyisiyle gidiyoruz. Hem teknik hem
Aynen,
Aynen abi.
oyun olarak.
aynen, aynen, aynen.
Harbiden öyle.
Ya nazar değmesin. Yani bunun hakkı şey değil. Ö, ilmek ilmek getirdin. Hani yıkılmasın yani bu. Benim ben ananı sikeyim hakem gibi.
Vallahi Allah ya.
Orospu çocuğu seni.
Sala yapınca sarı amına koyayım, Icardi böyle durunca hiçbir şey yok. Yavşak oğlu yavşak. Haydi aslanım be, haydi aslanlarım be, haydi aslanlarım. Aferin Apo yap. Abi hakemlerde de öyle bir dokunulmazlık var ki amına koyayım.
Ya orospu çocuğu bakma var ya, elinde sarı kart var diye çıkardı ha.
Hiçbir şey. Vallahi billahi ya.
Vallahi öyle ha.
Hayır birader. Ya gelecek adam tabii ki itirazında bulunacak sana. Amına hiçbir şey söyleyemiyor.
Yok ya o normalde itiraz ediyor millet, ediyor amına koyayım. Elindeydi ya sarı kart. Hemen ona da çıkardı öyle. Ananı sikeyim senin be.
Ya vallahi billahi orospu evladının tekisin ya.
Amına koyayım tekmeleyeceğim şimdi ha.
Senin var ya ananı sikeceğim ya. Amına kodum oğlu ya.
Allah Allah.
Liverpool'u yendik, bu ipneyi yenemiyoruz ya.
Hata gördü kesti ha.
Ya tansiyonum düştü ya. Barış! Ya dön amına kodum yerine ya. Abi böyle bir şey yok ya.
Olmaz bir şey. Ananı sikeyim. Oh be.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Avradını sikeyim.
Ya.
Bahane arıyordun orospu çocuğu.
Yemin ederim bahane vuruyordu.
Bahane arıyordun amına koyayım.
Allah belanı versin var ya bak bunu bekliyordu.
Ananı sikeyim.
Ya vur amına koyarım vur
Ya
Orospu çocuğu.
ya. Vur ananı sikerim senin ha.
orospunun oğlu ya. Orospunun oğlu seni.
Orospu çocuğu seni.
Ananı bacını sikeyim senin ben.
Vur lan.
Ananı bacını sikeyim.
Amına kodumun kahpesi ya.
Vallahi bahane arıyordu abi böyle bir şey yok ya. Lan bir şey yok be birader ya.
Amına siktiğimin hakemi seni ya.
Ya hiçbir şey yok.
Amına koyayım.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Amına koyayım ya.
Hiçbir şey yok.
Abi izlesinler ya. Biz topu bize faul amına koyayım.
Bizde ya, bizde ya. Bizde ya.
Bize faul amına koyayım ya.
Bizde ya. Bizde ya. Bizde ya.
Bize faul amına koyayım ya.
Bizde. Bakacaksın. Bakacaksın ona. Bakacaksın. Bakacaksın orospu çocuğu bakacaksın.
Bakacak bakacak.
Bakacaksın. Bakacaksın.
Bakacak ya.
Abi yok öyle bir şey ya. Yok ya, bir kere de bize ya. Gidiyor. Gitti.
Sikeyim lan.
İşte bu.
Orospu çocuğu.
Bakacaksın.
Orospu çocuğu.
Bakacaksın. Amına kodumun oğlu seni. Avradını siktim piçi. Yavşak oğlu yavşak. Nerede oldun zaten? Amına kodum oğlu seni. Kahpenin doğurduğuna bak ya. Ver sarıyı amına koyayım. Ver dokansınlar yerde. Oldu.
Aferin lan Singo.
Ha, ne oldu?
Ver! Amına kodum çocuğu seni. Ananı bacını sikeyim seni.
Orospu çocuğu.
Ya bir tane çekeceğim şimdi. Amına kodum oğlu.
Tamam tamam çok iyi çok iyi.
Orospu çocuğu seni.
Çok iyi tamam.
Bitti ya maç bitti böyle bitti bitti. Yok öyle bir şey yok. Yok. Yok amına koyayım yok. Yok bu sefer de biz ya. Bir kere de biz ya. Yok öyle amına koyayım. Hemen penaltı. Yavşağa bak görür görmez ya. Abi dirençleri kırıldı bunların.
Allah.
Dirençleri kırıldı.
<clears throat> Lan tatmat kalmadı kaçtı her şey ya.
Büyük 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 tadı kaçtı bunların.
Aha!
Ah atsaydın.
Gol!
Aradan atsana Eren'im ilkinde ya. Offside de yoktu var ya.
Tut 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 tut. Bence de ha bu bu olay bu.
Otur birader, nasıl alacaksın amına koyayım Liverpool'dan top?
Siktir et şimdi amına koyayım.
Yapma işte onu ya.
Aha! Aha!
Gol sikeyim ya. <laughs> Yapma birader ya.
Devam devam, geri dön geri dön geri dön geri dön.
Ananı sikeyim seni ya. Çok iyi be.
Aferin oğlum be.
Aferin be Singo be.
Aferin oğlum, yürüdün. Ah.
Amına koyayım ya. Kimse yok sandım ha. Bravo.
Hadi oğlum, tuttun topu. Hadi lan. Tuttun topu. Hadi oğlum ya.
Faul!
Bak! Faul! Faul!
Evet verdi verdi.
Faul! Bitti! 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 Bitti!
İşte bu be!
Bitti! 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 Savaşa savaşa! Amına kodum çocukları sizi! İşte bu! İşte bu çak!
Bravo.
İşte bu! Bu!
Bravo, bravo.
Ay amına koyayım ya. Oh.
Bravo.
<laughs>
Koyduk! Koyduk! Bitti! Video bitti!